Altı buçuk otobüsümüz önce yedi buçuğa ertelendi ve biz yediye kadar falan parkta oturduk. Sonra fark ettik yedi kırk beşe ertelenmiş. Sonra biraz yürüyelim dedik ve McDonald's'ı gördük.
Ama yakın dedim buraya. Bana verelim.
McDonald's böyle bir melek gibi bize kucakladı ve bize sarıldı.
Ben iyiyim ya. Ben o kadar üşümedim inşallah.
Sıcak bir kahve içeceğiz falan.
Montu bacaklar gitmiyor.
Lükse bak.
I found you at the window again, looking out, watching the leaves falling in. And you were something like a dream. Oh, so perfect, couldn't talk to me. The time moves slow.
Çok mutsuz D J için.
Can I be in the vlog?
Yeah, you can.
Yeah.
Yes, of course.
Me and my wine.
<laughs> Wife beater wine.
Şu benim olsun. Çiğniyorsun iyice.
Cow shit.
And uh,
İyice çiğne.
It's fine.
Cevize benziyor lan.
Hmm.
mm-hmm, benim ya.
Ay ağızda bıraktığı tat çok kötü ama.
What do I feel?
Yeah. I don't know which one's worse, the effects or the taste.
The final boss. <laughs> Lightly drunk. <laughs> Your money.
Ağızda çok garip bir tat bırakıyor.
Come on.
It's the leaving that's hard. Running away is easy.
Bağlıyordum. Siz hiç tepki verdiniz diye de bir dakika sessiz olun.
And loving you was easy.
Böyle bir çimenlere yatsak hiçbir derdimiz kalmayacak gibi.
Eyvah. <laughs> İki saniye şunlar bir gerçek oldu geldi.
Just couldn't help myself falling in love with you.
İki göz bir elini tutuyor ya.
What could I say? Oh, if I had another chance to make you stay. 'Cause when you ran,
Evet, tamam iyi.
Şu elimde ne kadardır dolaşıyorum? Bayağı. <laughs> Sadece odaklan. Bir dakika kapat.
I knew just what you were thinking that day. You just didn't love me like I do, like I love you. The sad thing is we're better off this way. Time moves slow. You can't hear a thing.
Time moves slow.
Şey yani.
Ne kadar şanslı olduğumuzu düşünüyorduk.
Gidiyor yani ağzı. Sen mesela senin tribin ooo senin tribin şey anlatıyorsun, konuşuyorsun, konuşmayı seviyorsun ama düzgün konuşabiliyorsun, anladın mı?
Evet evet.
Ben de gidiyor ooo.
Oha, eşeğe bak.
Oha domuz.
Domuz mu?
<laughs>
A friendship will never die. To run away is easy.
Ben deneyimlerimi aktarmak istiyorum. Bir tane bitkinin dünyasına girdim. Böyle yeşil, hatta böyle onun böyle caddesini gördüm, hayatını gördüm. Ama böyle şey kroki olarak yani üstten gördüm. İçine girmedim. Sanki bütün hayvanlar benden yardım istiyormuş gibi hissettim. Yani böyle solucan vardı bir tane. Toprağa girmeye çalışıyordu ve böyle şey sanki yardım et diyordu, anladın mı? Hani o beni sopayla çıkar diyordu oradan. Sanki şu an böyle parmağım uzadı da böyle şey yani, anladın mı? Vücudumdan ayrı. Oh. Böyle bir deneyimdi işte. Renkler falan genel olarak çok daha canlı. Duyuların çok daha fazla. Böyle sanki dünyanın en güzel yerinde yürüyormuşum gibi bir hissiyat ve böyle bazen sesimle vücudum ayrışıyormuş gibi <laughs> hissediyorum. Böyle bulutlar falan şekilli şekilli, keyifli. Ama o bitkinin yolculuğu süperdi.
Arabalar çok iyi zaten her şeyden önce.
Evet, arabalar zaten böyle.
Hani arabalar inanılmaz iyi zaten. Hani sanki herkes çok rahat ya da sevdiği şeyi yapıyor. Abi çok garip işte.
Her şey çok güzel ve huzurlu ve coğrafya kaderdir, anladın mı?
Oğlum elim çok küçük la.
Ben
Hast du auch geil? Das ist ganz geil.
Vielen Dank jetzt.